Selamlar. Uzun bir süredir bilgisayar incelemiyorduk. Belki siz de fark etmiş olabilirsiniz. İşte ekran kartı stok problemleri vardı. Onlar bunlar araya girmişti ve en son incelemiş olduğum bilgisayar videosunun üzerinden neredeyse 6-8 ay falan geçti. Kısacası bayağı bir süredir bilgisayar incelemiyordum. Bayağı da özlemişim bu bilgisayar inceleme videolarını çekmeyi. Uzun bir süredir bilgisayar incelemememden dolayı kaynaklı da olabilir veya ürünün iyi bir ürün olmasından dolayı da kaynaklı olabilir. Uzun sürenin ardından gerçekten güzel geldi. Çünkü bugün elimizde Asus'un ROG Strix G513 serisinden bir tane laptopumuz bulunuyor. Size kısaca bir üründen bahsetmek istiyorum. İçerisinde RTX 3050'ler 5000 serisi, ryzen 7 işlemci, 16 GB RAM, 512 GB SSD gibi bayağı güzel özellikler bulunuyor. Kısacası elimizde bir tane oyun canavarı bulunuyor. Ve fark etmiş olabilirsiniz, ürünün kutusunu açtım ve yaklaşık 1-2 gündür kullanıyordum ki sadece teknik özellikleri saymış olduğum bir videodan ibaret olmasın, aynı zamanda üründen almış olduğum deneyimlerden de size bahsetmek istediğimden dolayı o ürünü birkaç gündür kullanıyorum. Ve şunu fark ettim, belki siz de video kapağımda gördüğünüzde şaşırmış olabilirsiniz. Çünkü kime söylesem RTX 3050'yi öyle bir ekran kartım var diyor. Evet, aslında ben de bu laptop elime geçene kadar RTX 3050 ekran kartının varlığından haberdar değildim ama kendisi masaüstü bilgisayarlar için daha çıkmamış olan ama laptoplar için olan bir tane ekran kartı RTX 3050 ve 3050 Ti. Hatta bu modelin 3050 Ti'li bir tane versiyonu da bulunuyor. Ama bugün elimizdeki model 3050'li model olduğundan dolayı bu videoda bunun üzerine konuşacağız. Neyse, RTX 3050 ekran kartı zaten bayağı yeni bir tane ekran kartı, yaklaşık bir ay önce falan çıkmış olması lazım. Ondan da bu laptopun bayağı yeni bir laptop olduğunu tahmin etmiş olabilirsiniz. Neredeyse herhalde bu da bir ay önce falan satışa çıkmış olan bir tane laptop olması lazım ve daha YouTube Türkiye'de, hatta yabancı YouTube kanallarına falan da bu laptopun incelemesini görmedim. İlk defa bu laptopu beraber inceleyeceğiz. Hatta Türkiye'de 3050 ekran kartlı neredeyse hiçbir laptop incelemesi yok gibi bir şey. İşte böyle VorisPie farkıyla falan diyormuşum. Neyse, kutuyu daha önceden açmış olduğumu söylemiştim ama açarken ilk açmış olduğum vakitte onun da görüntülerini aldım. Size kısaca bir kutunun içeriğinden bahsetmek istiyorum. Kutumuzun gerçekten bayağı sade bir içeriği var. Kutumuzu açmış olduğumuz en başta bize bir tane laptop karşılıyor. Sonra aşağıdaki küçük kutuları açtığımızda içerisinden bir tane güç adaptörü, bir güç kablosu, yanındaki hazneyi açmış olduğumuz vakitte de birçok kullanım kılavuzu ve reklam kağıtları falan filan çıkıyor kutumuzun içeriğinden. Şimdi size bir ürünün tasarımından bahsetmek istiyorum. Ondan sonra teknik özelliklerinden falan filan da bahsederiz. Böyle biraz daha laptopun dışından içine doğru ilerleriz diye düşündüm. Neyse, tasarım olarak gerçekten benim sevmiş olduğum modellerden bir tanesi. Hatta kendime laptop alacağım vakitlerde de bakmıştım. İlgimi çekmişti bu Asus ROG Strix laptop modelleri falan filan. Peki bu tasarım neden benim bu kadar hoşuma gidiyor diye soracak olursanız, sadece görselliğin yanında aslında kullanıcı deneyimi açısından da bu tasarım sizlere bayağı bir şey vaat ediyor. Bunlardan sırasıyla bahsedeceğim. En başta bu laptopun en iyi taraflarından bir tanesi, normalde oyuncu laptopu deyince aklınıza gerçekten kalın kasalar geliyor olabilir. Ama bu laptopumuzun birçok laptopa göre daha ince bir yapısı olduğunu söyleyebilirim. Hızlıca bir tasarımda göstermek istiyorum. Şurada bir tane kırmızı bölüm koymuşlar. Bu da sırf görsellik için böyle bir tane ROG yazısı koymuşlar. Sonra buradaki devasa ROG yazısı yetmez demişler. Laptop kasasını şöyle çaprazlama bir kısmına ROG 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 diye böyle siyahın üzerine koyu gri bir şekilde yazmışlar. Laptopun üzerine kullanılan malzemelere gelecek olursak laptopumuzun üst kapağı alüminyum bir tane malzemeden oluşuyor. Hatta şöyle parmak izlerini falan da görüyor olabilirsiniz. Ama şöyle de bir şey var ki alüminyum plastiğe göre biraz da ağır bir tane madde.
Asus da bunu düşünmüş. Sağlamlık açısından üst kısmı alüminyum bir tane malzeme koymuşken laptopun geri kalanını plastik bir tane malzemeden yapmış. Bu arada plastik dediğimden dolayı dandik olduğunu düşünmeyin. Gerçekten yine sağlam iyi bir plastik kullanmışlar. Ve şu an yüksek olasılıkla kamerada siz fark etmemiş olabilirsiniz ama plastiğin üzerine hafif kauçuğumsu bir tane maddeyle kapladıklarından dolayı böyle sanki biraz daha kaliteli bir hissiyat veriyormuş gibi geliyor buradaki plastiğimiz. Ama şöyle bir şey var ki kauçuğumsu bir materyalle kaplı olduğundan dolayı yani mesela bir yıl kullandıktan sonra falan elinizi terli terli bir şekilde buraya değdirdiğinizde buradaki kauçuğumsu yapı gidebilir. Belki ilerleyen zamanlarda hani bir kısmının kauçuğunun gitmesi, daha parlak bir yüzey oluşması, bir kısmının mat kalması gibi problemler oluşturabilir. Ama o da sadece zaten görselliği değiştiriyor. Çok önemli bir şey değil yani. Neyse, bu plastik malzeme kullanımı bize şöyle bir tane avantaj sunuyor. Laptopumuz gerçekten bayağı hafif. Hani bu kasayı ben ilk görmüş olduğum vakitte sanki böyle bir 3-4 kiloluk laptoptur falan diye düşünmüştüm. Kendisini ben kendi tartıma koyup ölçtüm. Ağırlığı 2 kilo 88 gram. Laptopun en önemli özelliği zaten taşınabilirte olduğundan dolayı hafiflik kısmını ben genelde laptoplarda önemsiyorum. Bu laptopta beni şaşırtan bir diğer özellik ise laptopları biliyorsunuz hani bir yerden sonra oyun oynamış olduğunuz vakitte laptopun üzerine tüm ısı yayılıyor. Ve hani oyun oynarken şu bileğinizi koymuş olduğunuz yerler bir yerden sonra ısındığından dolayı elinizi bileğinizi yakmaya başlayabiliyor. Evet, yani bu laptopumuz ısınmıyor demiyorum. Şu görmüş olduğunuz kısımlar, üst kısımlar oyun oynadığınızda ısınmaya başlıyor. Ama şöyle bir şey var ki hani herhalde bataryanın ve işlemcinin ekran kartını konumlandırmasını bayağı iyi yapmışlar. Çünkü yaklaşık 50 dakika oyun testi falan filan yaptım ve bu testlerimde bilgisayarı kullanmadan önce buradaki ısı nasılsa 50 dakika sonra o kadar oyun oynamış olmama rağmen buradaki ısı neredeyse hiç değişmemiş gibiydi. Gerçekten şu kısımlar bayağı serin kalıyor. Hatta bir klavyenin tuşları biraz ısınabiliyor şu bölüme daha yakın olduğundan dolayı. Ama gerçekten bu kısımların serin kalması, özellikle de harici bir klavye kullanmıyorsanız laptopta sizin için avantajlı olacaktır. Fark etmiş olabilirsiniz, birçok laptopa göre biraz daha iri bir tane touchpad'i var. Gerçekten de burada bayağı bir büyütmeye gitmiş Asus. Bu laptopumuzun eski modellere göre %85 oranında daha büyük bir tane touchpad'i bulunuyor. Hatta bir şöyle bir şey var, yani oyuncu laptoplarına touchpad ne kadar önemli ayrı bir mesele ama hani geniş bir touchpad'i var. Çok işimize yaramayacak olsa da. Sonra benim bu laptopta bir diğer çok sevmiş olduğum özellik ise buradaki kısa yol tuşlarımız oldu. Buna basarak sesi kısabiliyorsunuz, buna basarak sesi açabiliyorsunuz. Bu zaten çoğu laptopta olan bir tane özellik. Ama bunun yanında buraya bir tane mikrofon kapayıp açma tuşu eklemişler. Hani böyle bazen Zoom'da falan online derslere katıldığınızda Zoom'un mikrofonunun kapama özelliğine çok güvenmiyorsanız buradaki tuşa basarak ekstradan böyle bir önlem alabilirsiniz. Şuradaki tuşa basarak laptopun fan hızının ayarını değiştirebiliyorsunuz. Mesela performans modu, turbo modu veya sessiz çalışma modu gibi tek bir tuşa basarak ekstradan işte git bu uygulamayı yükle, onu yap bunu yap yapmadan sadece bu tuşa basarak fan hızını değiştirebiliyorsunuz. Ve onun yanında bir tane Asus tuşumuz var. Bununla da Asus'un uygulamasını açabiliyorsunuz. Bu uygulamanın detaylarından videonun sonuna doğru bahsedeceğim. Laptopun genel tasarımından bahsettim. Şimdi biraz daha teknik özelliklere doğru kaymak istiyorum. Laptopumuzun 15.6 inç bir tane ekranı bulunuyor. Bu ekranımız 1080 piksel, 144 Hz ve 3 milisaniye. Hani gerçekten oyun için ideal bir ekran olduğunu söyleyebilirim sizlere. Çünkü birçok laptop bize 144 Hz'lik bir tane ekran sunmuyor. Şimdi işte en güzel kısımlardan birine geliyorum. İçerisinde 4 GB'lık RTX 3050 bir tane ekran kartı bulunuyor. Ben aslında bu 50 serisinden RTX'li bir tane ekran kartı beklemezdim. Kendisi 4 GB Hani ama yine de testlerini falan filan da yaptım. Onları zaten videonun ilerleyen kısımlarını göreceksiniz ama rahat rahat şu an piyasadaki tüm oyunları orta ayarlarda çalıştırabiliyor. Biraz daha az güç gerektiren Fortnite veya Valorant tarzı oyunlar ise ultra ayarlarda, destansı ayarlarda rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz bu laptopla beraber. Ve bu laptopta benim hani ekran kartından bile çok daha çok ilgimi çeken şey ise içerisinde Ryzen 7 5800H bir tane işlemci bulunuyor. Hatta bu işlemciyle kendi kasamın işlemcisini değiştirsem mi diye bir düşünmüştüm. Evet, tabii fiziksel olarak laptopun içerisindeki işlemciyi kendi kasama takamam ama yine de düşüncesi bile güzeldi. Sonra içerisinde DDR4 16 GB 3200 MHz'lik bir tane RAM'i bulunuyor. Sonra içerisinde Samsung'un 512 GB'lık PCI Express 3.0 M2 bir tane SSD'si bulunuyor. 512 GB hani bir oyuncu laptopu için bence çok da yeterli bir şey değil. Ekstradan bir hard disk falan alabilirsiniz. Çünkü zaten hani şu an bir oyunun en az 50 GB olduğunu varsayarsak iyi bir oyundan bahsediyorum. Hani 10 oyun yüklediğiniz, hatta 10 oyun bile yüklemeden işte içerisinde Windows olur, diğer uygulamalar olur falan, laptopun hafızası da olacaktır. Hani bu taraftan çok yeterli bir hafıza olmasa bile içerisinde bir tane daha M2 slotu bırakıldığından dolayı isterseniz ekstradan kendiniz bir M2 SSD alırsanız bu laptopa takabiliyorsunuz. Laptopumuz içerisinde Windows 10 Home'la geliyor. Yani laptopu almış olduğunuz vakitte, hatta laptopun kurulumunu yaparken de kayda almıştım. Yaklaşık 12 dakika gibi bir sürede laptop hazır ve çalışan bir konuma getirebiliyorsunuz. Özellikle de bilgisayardan çok anlamayan biriyseniz veya daha önceden Windows kurulumu yapmadıysanız, Windows USB'si hazırlamadıysanız falan laptopun bu şekilde geliyor olması gerçekten kolaylık sağlamış durumda bizlere. Laptopumuzun bir giriş çıkışlarından da hemen bahsetmek istiyorum. Laptopumuzun hemen sol tarafında iki tane USB 3.2 USB girişi, arka tarafta da bir tane USB 3.2 USB girişimiz olmak üzere 3 tane USB girişimiz bulunuyor. Bunun dışında bir tane jack girişi kulaklığınız için, bir tane şarj girişi, bir tane Ethernet girişi, bir tane HDMI girişi, bir tane Type-C girişi olmak üzere girişler laptopumuza konumlandırılmış durumda ve şu sağ tarafta da hiçbir şekilde bir giriş yok. Buraya sadece fan havalandırma kısmını koymuşlar. Şöyle bir şey var aslında, normal şartlar altında 3 tane USB girişi yeterli olacaktır ama bu bir oyuncu laptopu ve hani bayağı teknik olarak da gelişmiş bir oyuncu laptopu olduğundan dolayı ben şahsen bir iki USB girişi daha olmasını tercih ederim. Bir de laptopumuzun havalandırmasından bahsetmek istiyorum. Bu benim laptopu elime almış olduğumda ilk fark etmiş olduğum şeylerden bir tanesiydi. Çünkü ilk gittim böyle bir fanları falan kontrol ettim. Şu an ekran testlerini koyarım zaten.
Bu ses laptopun fanlarının en yüksek devirde dönmüş olduğu ses. Bu ses de laptopun fanlarının en düşük devirde dönmüş olduğu ses.
Hani hem en düşükte, zaten en düşükte neredeyse hiçbir ses duymuyoruz ve en yüksek devirde çalışıyorken fanlarımız bence yine ortalama bir laptopa göre biraz daha az ses çıkarıyor. Hatta zaten Asus'un da açıklamış olduğu bilgilere göre %4'lük daha az bir ses çıkarma şeyi varmış herhalde, önceki modellere göre kıyasladılar. Sonra laptopumuzun içerisinde ArcFlow Fan denilen bir tane fan bulunuyor. Bu fan da soğutma konusunda gayet başarılı bir tane fanmış ve asıl bu laptopun soğutma konusundaki başarılarından bir tanesinden daha bahsetmek istiyorum. Çünkü bu laptopun içerisinde aslında PlayStation 5'ten de tanımış olduğumuz bir tane teknoloji bulunuyor. Mesela PlayStation 5'in de bayağı serin bir şekilde çalışmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi işlemcinin üzerinde sıvı metal termal macun kullanılması iken bu laptopumuzun içerisindeki işlemci de aynı şekilde sıvı metal termal macun ile soğutuluyor. Bu sıvı metal termal macun ısıyı çok daha böyle düzgün bir şekilde yaydığından dolayı bize daha stabil bir tane deneyim sunuyor.
Asus'un açıklamış olduğu verilere göre 16 dereceye kadar daha soğuk bir şekilde işlemcimiz çalışabiliyorken %4'e kadar da biraz önce söylemiş olduğum gibi daha az bir ses çıkarıyormuş. Sonra bir de laptopumuzun içerisindeki ses sisteminden bahsetmek istiyorum. Zaten laptopun ekranını açar açmaz burada gözümüze bir şey çarpıyor. Two-way noise cancelling ve Dolby Atmos logolarını falan filan buraya yerleştirmişler. En başta bu laptopumuzun içerisinde iki Smart Amp denilen hoparlörler bulunuyor. Bu hoparlörlerin bize daha net ve daha üst seviye bir ses verdiği söyleniliyor. Ve ondan sonra çoğu kişinin daha böyle tanıdık olmuş olduğu bir şeyden de bahsedeyim tekrar. Burada bir tane Dolby Atmos logosu görüyoruz. Şimdi böyle hani bu logoyu görünce laptopun ses kalitesi gerçekten çok iyi diye olabilirsiniz. Evet, bu laptopumuzun içerisinde Dolby Atmos 5.1.2 sertifikası bulunuyor. Ve herhangi stereo bir kulaklık takmış olduğunuz vakitte her ne kadar sanal Y.1 kulaklığınız olmasa bile veya işte 5.1 bir kulaklığınız olmasa bile takmış olduğunuz stereo kulaklıktan sanal bir şekilde bunun performansını alabiliyorsunuz. Şimdi bunları söylediğimde laptop bize gerçekten bayağı üst seviye bir ses veriyormuş falan diye düşünmüş olabilirsiniz. Bunlar bayağı başka yere yönlenme olasılığı olan konular çünkü ses hani teknik olarak anlatabileceğimiz bir şey olmadığından dolayı onu deneyimlemek gerekiyor. Hani ses hakkında konuşmuş olduğum vakitte size bunun tam performansını anlatmam zaten pek mümkün olmuyor. Bundan dolayı işte böyle sertifikaları olduğunda gerçekten iyi bir ses seviyesi varmış veya işte kalitesi varmış gibi düşünebiliyoruz. Ama şöyle bir şey var ki hani böyle Dolby Atmos'u falan filan görüyoruz, bayağı kaliteli diyoruz ama Windows'un store'una girmiş olduğunuz vakitte zaten 42 liraya bu Dolby Atmos sertifikasını alabildiğinizi size söyleyeyim. Hani aslında bu kadar da önemli bir şey değil. Hatta bir laptopun bununla beraber geliyor olması yine bir avantaj, ekstradan para vermenize gerek yok. Ama kendi bilgisayarınızın içerisine de bu lisans falan alabiliyorsunuz. Hani laptopun kendi hoparlörünün birçok laptop hoparlörüne göre daha iyi bir ses verdiğini söyleyebilirim ama evinizde ortalama bir tane kulaklığınız varsa bu hoparlöre göre çok daha üst seviye bir ses alacaksınız. Ve bunun dışında yine Asus'un sitesine baktığımızda öyle havalı bir şekilde yazmışlar. Yapay zeka gürültü engelleme falan filan diye. Bunu da böyle düşündüğünüzde bayağı havalı geliyor aslında ama piyasaya baktığımızda 170 liralık kulaklıkların bile bize sunmuş olduğu bir teknoloji aslında bu gürültü engelleme teknolojisi. Peki ne işe yarıyor? Bu arada bunu kulaklıktaki gürültü engellemeyle karıştırmayın. Bu biraz daha mikrofon için olan bir tane özellik bu laptopumuzun içerisindeki. Mesela arkadaşlarınızla beraber online bir oyun oynamış olduğunuz vakitte dışarıdaki gürültü sesler arkadaşlarınıza biraz daha az iletiliyor. Onların daha temiz bir ses duymasını sağlamış oluyorsunuz. Laptopumuzun bataryasından da bahsetmek istiyorum. Bu arada internet sitesine falan girdiğinizde çok fazla teknik şeyler yazıyor. Onlardan laptopumuza vereceği performans çıkarmak çok da mümkün değil. Ben bundan dolayı laptopu test ettim. Mesela günlük bir kullanımda şarja takılı değilken Photoshop'ta yarım saat falan filan tablo oluşturdum. Bazı işte resimleri falan filan üzerinde oynadım. Ve bu yarım saatlik sürenin içerisinde ekran parlaklığım fullken ve klavye ışıkları kapalıdan bir üst seviye ışıktayken o yarım saatin içerisinde şarjım %20 bitti. Yani buradan küçük bir hesap yapacak olursak böyle mesela Netflix izlemesiydi veya laptopun içerisinde günlük işlerinizi yapacağınız vakitte laptopunuzda şarjı, ekran parlaklığı da fullse 2,5 saat civarında yetecektir diye düşünüyorum. Bu da aslında bir laptop için düşündüğümüzde fena bir süre değil bence. Sonra laptopumuzun yine ilgi çekici taraflarından bir tanesine geliyorum. Bu da laptopumuzun şu an görmüş olduğunuz RGB klavyesi. Hatta şu an ışıkları neredeyse en kapalı seviyelerden bir tanesinde normalde bu şekilde bir ışık performansı veriyor ki şu anda önümde iki tane devasa softbox'ım var ve bayağı parlak yanıyorlar. Hani buna rağmen laptopun ışıkları şu an bayağı net bir şekilde gözüküyor. En başta bu laptopumuzun klavyesinin her bir tuşunda aslında kendi RGB ışığı olduğundan dolayı karanlık ortamlarda bile her tuş eşit bir şekilde parlak gözüküyor. Ve bunun dışında zaten bu RGB klavye falan birçok oyuncu laptopunda olan bir özellik ama birçok oyuncu laptopunda bu yok. Bu ne? Laptopumuzun altında RGB bir şerit var. Laptopumuzun sadece tuşları parlamıyor. Aynı zamanda laptopu masaya koyduğunuzda, şu an odada bayağı ışık olduğundan gösteremiyorum ama ekrana onun görüntülerini falan koymuşumdur. Sadece klavyeniz parlamıyor. Aynı zamanda masanıza doğru da böyle aşağıya doğru bir ışık yayılıyor ve hani böyle bir kilometre uzaktan bile bu laptopun gaming bir laptop olduğunu anlayabiliyorsunuz bu ışıkları sayesinde. Yani gerçekten tasarım olarak ben bir oyuncu laptopuyum diye bağıran bir ürün kendisi. Bir de laptopumuzun uygulamasından bahsetmek istiyorum. Bu gerçekten benim bu laptopta en sevdiğim taraflardan bir tanesiydi. Çünkü arada ben oyun oynarken veya bir işlem yaparken hani laptopumun ne kadar RAM yediğini, ne kadar ekran kartı yediğini veya laptopun ne kadar ısınıp ısınmadığını merak ediyorum. Fanlarınızı değiştirmek istediğinizde de o ekstra bir uygulama yükleyip oradan falan yapmanız gerekiyor genelde. Ama bu laptopumuzun şöyle çok avantajlı bir yanı var. Sadece şu görmüş olduğunuz Asus logosuna basıyorsunuz. Tüm aramış olduğunuz şeyler karşınıza bir anda serilmiş durumda oluyor. Mesela ne merak ediyorsunuz? İşlemci ısınımını, işlemci kullanımını mı? Hemen karşınıza görüyorsunuz. Isısı, kullanımı, ekran kartının kullanımı, ekran kartının ısısı, fanların ne kadar devirde dönmüş oldu, RAM'inizin yüzde kaçını kullanılmış oldu veya depolamanızın ne kadar kullanılmış oldu. Hatta harici bir depolamanız varsa ekstradan bir hard disk bağlarsanız bağlamış olduğunuz anda hani mesela diyelim bizim laptopumuzun 500 GB bir tane SSD'si var. 1 TB hard disk bağladım, anında 1,5 TB'lık olmuş olduğunu bu uygulama algılıyor ve ona göre bir yüzde veriyor size. Bu uygulama size yüklemiş olduğunuz farklı platformlardaki oyunları veya işte ne bileyim internetten indirmiş olduğunuz oyunlar dahil olmak üzere. Mesela Valorant olabilir. Bilgisayarınızın içerisindeki tüm oyunları size farklı platformlardan yüklemiş olsanız bile toplu bir şekilde karşınıza seriyor. Yani gerçekten merak etmiş olduğunuz her sorunun cevabı bu uygulamada bulabiliyorsunuz ve tek bir tuşa basarak uygulamayı açıyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir kısa yol, kolaylık olmuş bu oyuncu laptopu için. Sizin de herhalde en çok merak etmiş olduğunuz kısımlardan bir tanesi FPS testi. Ve bu laptopumuzu 5 tane oyunu test ettim. Bunlar sırasıyla GTA 5, Cyberpunk 2077, Assassin's Creed Valhalla, Valorant ve Fortnite, herhalde çoğunuzun merak etmiş olduğu oyunlarda test etmişimdir bu laptopu. Oyun testlerini şimdi hızlıca ekrana koyuyorum.
Evet, ürünü detaylı bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Fazla da uzatmak istemiyorum, zaten yeterince uzattığımı düşünüyorum. Bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenseniz like atabilirsiniz. Kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz falan filan. O zaman hadi bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.